Yani e, bu eğitim öğretim yılının başlamasına bir hafta kaldı. Tabii kısa vadede belki bu bir hafta içerisinde çözülmesi çok mümkün değil ama belli bir programla çözülmesi gereken bu kentin eğitime dair en büyük problemi e, öğrencilerimizin, çocuklarımızın ana dilinde eğitim hakkından mahrum oluşu. Yani bugün öğrencilerimiz, bir milyona yakın öğrenci Türkiye'de eğitim öğretime başlıyor, devam ediyor. İlk birinci sınıfından beşinci sınıfa ilk dönemlerinde. Ama bu çocukların tamamı, büyük bir kısmı kendi ana dillerinin dışında bir dille karşı karşıya kalıyorlar. Bu hem pedagojik anlamda bir talebimiz hem de politik anlamda. Yani Türkiye'de dillerin devam edebilmesi açısından. Tabii kısa vadede bu çok mümkün değil ama bu aşamada yapılabilecek, önceki yıllarda bu kentte biliyorsunuz geçen sene özellikle temizlik ciddi bir sorundu. Ee, okul başladı ama gerekli e, temizlik için gerekli personel istihdam edilmediği için, istihdam türü çok e, şey olduğu için, gevşek bir çalışma şeyi olduğu için e, ihtiyacı karşılamadı, okullar kirliydi. E, biz Milli Eğitimle de görüşmelerimizde bunu ifade ettik. E, bu sene okulların gerçekten temiz, e, hemen eğitim öğretimi hazır bir şekilde başlaması gerekiyor. Taşıma ile ilgili kentimizde çok ciddi problemler var. Özellikle köylerde. Geçen sene üç ay boyunca e, bazı köylerde çocuklar okula devam edemediler. Bununla ilgili de taleplerimizi Milli Eğitim Müdürlüğü ile paylaşıp bununla ilgili önlemler alınmasını gerektiğini ifade ettik. Bunların yanı sıra kentimizde gerçekten çocuk yoksulluğu eğitim noktasında çok ciddi bir sorun. Yani bugün çocuk için gerekli kazanımları kazandırmak için gittiği okulda o çocuğun karnı aç, aç gelip aç gidiyorsa elbette bizim amaçladığımız o kazanımlar yerine gelmiyor. Dolayısıyla bu anlamda eğitim Türkiye'de kamusal bir hizmet. Hem eğitimin içeriğiyle ilgili, okul binalarıyla ilgili ve aynı zamanda o çocukların eğitimden, o eğitim süreçlerinden faydalanabilmesi için çocukların en azından kentimizde ve tüm Türkiye'de bir öğün ücretsiz yemek talebi var çocuklarımız için. Bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek ve içilebilir su talep ediyoruz. Su da benzeri şekilde çok büyük bir problem. Hijyenik değil, okullarımızdaki çocukların su ihtiyaçlarını karşılamıyorlar. Bunun yanı sıra bir bütünen eğitime bütçenin artırılması, bu ülke ülkenin tamamı için bir talebimiz. Eğitime hak ettiği bütçenin ayrılması gerekiyor. Bugün yaşadığımız sorunların birçoğu bundan kaynaklanıyor. Bütçe az olunca eğitimin niteliği, kalitesi azalıyor ve dolayısıyla doğalında özel okullara kayma gerçekleşiyor. Bu maalesef bir hükümet politikası, bir iktidar politikası olarak ele alınıyor ama biz eğitimin kamusal bir hizmet olduğunu, parasız, ulaşılabilir, ana dilinde, bilimsel bir şekilde verilmesi gerektiğini tekrardan buradan talep ediyoruz.